Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün lavaş yapacağım. Yoğurmak yok, çok pratik. Burada malzemelerim var. 1 su bardağı su, 1 su bardağı tereyağı yapmıştım, tereyağı suyu. 2 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 su bardağı su da olabilir. Ben biraz daha lezzetli ve yumuşak olsun diye tereyağının suyundan faydalanacağım. Şimdi önce unumuzu alalım. 2 su bardağı unu aldım. Tuzunu içerisine ilave ediyorum. Önce güzelce bir karıştırıyorum. Ölçüler birebir olmalı. Yani 2 su bardağı sıvıya 2 su bardağı un olmalı. Şimdi önce bu malzememizi aldım. Suyumuzu da alıyorum. Güzelce çırpıyorum. Hiç topaklanma kalmaması gerekir. Çok pratik, kolay. Kahvaltı masamızda hemen çayımız demlenene kadar bu lavaşı yapabiliriz. İpek gibi oluyor, gayet güzel oluyor. Kıvamı gayet akışkan. Hiç pürüz kalmadı. Gayet güzel oldu. Ocağımı yaktım gayet kısıkta. Şimdi bu böyle bir aparatıma ilave ettim. Şimdi döküyorum. Gayet ince olacak. İyice yayacağım. Ocağıma aldım. Puf puf kabarmaya başladı. Gayet güzel oluyor. Bu lavaşlarımız krep tadında oluyor. Çünkü içerisine tereyağı suyu ilave ettiğim için daha çok lezzetli oluyor. Sayısını biraz fazla yapmak için çok büyük yapmıyorum. Böyle çevirelim. O kadar güzel kabarıyor ki. Çok güzel.
Bazlama gibi kabardı. Kabarıklığı görüyorsunuz. Şahane bir şekilde kabardı. Biraz küçük yapalım dedim ama bu da tam tavaya kadar doldu. Ama gayet güzel oluyor. Çevirdikçe kabarıyor. Çok güzel kabarmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Yani öbür yoğurarak yaptığımız lavaşı hiç aratmıyor. Çok pratik, çok kolay. Gayet de güzel pişiyor. Lavaşlar hazır, o kadar güzel oldu ki 7 tane çıktı. Yumuşacık bir lavaş. Çok güzel. Bu lavaşlarla Kayseri yağlaması yapabiliriz. Kahvaltıda peynirle tüketebiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Yapımı da çok kolay, çok lezzetli. Mersin yöresinde sıkma yapılıyor. O sıkmadan yapabiliriz. Yani her şeyde kullanabiliriz. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.